Nasıl severim? İnsan olsun yeter bize ya. Aldatmasın böyle, sevsin, sadece sevsin, başka bir şey istemeyiz. Aldatılma değil de uzun bir yarı yolda kaldım. Bak şu an elim ayağım titredi abi.
Konuştukça insanın derdi azalırmış ya, paylaş.
Azalmıyor bende. Bak unut, unutmuşum ne güzel sigaramı yaktım. Ben onu Allah'a havale etmedim. Allah'a emanet ettim ben onu. Allah'a emanet olsun. Ben onu severek öleceğim. Onu severek toprağa gireceğim. Onu da yukarıda bekleyeceğim. Elbet bir gün gelir.
Büyük bir aşk hocam. Ben yani
Bilmem. Şöyle bir şey aslında. Evet sevdim. Seviyorum. Severek toprağa gireceğim. Ama annem de der ki, oğlum sevdiğini alamadıysan aldığını seveceksin. Bu saatten sonra artık öyle. Vallahi kafaya şey, kepten başka bir şey takmayacaksın ha. Yoksa sıkıntı büyüyor.
Taş duvarlar kara örtü, ağrı kalbim.